Yeni bir videodan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet, bayağıdır Valentina oynamıyordum.
Smash them!
Hazır Valentina kalmışken bir alayım dedim arkadaşlar.
All troops deployed!
Saflaştır girdim.
We are all cursed in one way or another.
Saber var, Nana var, Mino var soloda. Üstüne bir de Khufra var. Bunlarla uğraşılmaz. Dedim ki solodan yardıralım abi. Valentina'da gerçekten oynamıyorduk. Azıcık keyifli keyifli oynayalım.
I don't mind leading the Paxleys from the rise to the fall.
Abicim git ya. Git ya, al tamam al tamam hadi git ya, yeter git ya. Yapışıyorsunuz gene gibi abicim. Top oluyorsunuz, çıldırtıyorsunuz beni. Gidin buradan.
Even time yields to me.
Güzel, bizimki hızlı bir şekilde redine döndü.
Well played.
He will wake up.
Gold'da kim var lan? Mino.
I know it.
Oha. Gold'da Mino'nun ne işi var oğlum?
Mercy.
First blood. An ally has been
Gir abi gir gir, oyala gir.
I join, I win.
Öyle ikinize de fiske attırırlar oğlum. Ayık sol. Link geldi. Link gider misin oraya? dört değil dört değil dört değil girecek.
An enemy has been slain.
Tamam, onu ben yedim abi. Sıkıntı yok. Bence gayet başarılı.
Stand against me.
Çok güzel. Adam mavi duruyor lan.
Good game.
And who suffers?
Bizimki çarpı atmasaydı belki ondan da birazcık gold bot bir şeyler alırdık.
The betrayer or the betrayer?
Oğlum mavi bende olaydı iyiydi ya. Güzel, ben dört oldum. Hemen bir base abi. Mino'nun ultiyi çekeceğim, aralarına dalacağım. Ya da Nana'nın ulti. En iyi onlar gider.
Ult is not ready.
Kerry karşısına iki tane tank almışlar. Bir Khufra bir Mino. Kestiniz onu.
An enemy has been slain.
Çok güzel.
By taking them down with their I make them fulfilled.
Arkadaşlar yoldayım.
On my way. Okay. Launch attack.
Neredesiniz? Alo. Oo, Link Baba girmiş.
An enemy has been slain.
I can still feel him. His warmth, his heartbeat.
Ult is ready.
His
Neyse çıkalım buradan. Burada burada pek başarılı olamadık arkadaşlar. Şimdi kanki benden anan ulti var. Girersen her türlü birini stunlarım. Acımam.
greatness arouses envy, and envy begets betrayal.
Abi turtle almamız lazım. Ya bu karakter de bana dayanmıyor ya.
Attack the turtle.
There is no good.
Adamı önlü arkalı sıkıştırdılar yalan.
An ally has been slain.
Kaçtın bu arada, kaçtın kaçtın, çok iyisin. Çok güzel kaçtı, iyi oyaladı onları.
Good game.
Yavrum o adam sana her türlü yetişir. Öldün canım, çık. Çok güzel.
Once stepping into the light.
Gir abi Turtle'a. Gir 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 gir.
I can still feel
Şu kitabı çıkalım bakalım.
heart.
Good game.
He will.
Neredesiniz oğlum? Sizi teklemek istiyorum ya. Nana ultisiyle tekleyeceğim sizi. Bir de habire şey bakıyor, Kufra bakıyor. Bizim Nana sürekli yukarıda. Oğlum ne işin var orada? Öleceksiniz zaten, bunu biliyorsunuz arkadaşlar da. Yukarıda ne yapıyorsunuz? Bak şurada Atlas adam.
I will.
Temiz ulti gönderdim.
Launch attack. Good game.
Çok güzel be.
You have slain an enemy.
Okey. Gir gir gir. Şimdi bizim nişancıyı rahatlatalım abi.
Whatever it takes.
Atlas geliyor, bekle.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Even time yields to mercy.
Atlas devam etseydin kanka be. Ama gerçi canı yok Atlas'ın da ya. Neyse tamam, okey.
Mercy is for the obedient.
Tamam abi, devam ediyoruz. Yar kanka midi saldır.
Launch attack. An ally has been slain.
Kufra'nın ultiyi değil de X-Borg'un falan ultiyi alsam daha iyi abi, ya da Nana'nın.
Ult is ready.
Tamam, ben Nana'nın ultiyi emdim. Emdim abi. Emçükledim Nana'nın ultiyi. Şimdi link gitti mi? Gitti. Okey. Ya abi Kufra sal şuraya artık ya. Öldüm.
Once again, stepping into the light.
Güzel. Atlas geldi kurtardı.
Request backup.
Launch attack!
Greatness arouses envy, and envy begets betrayal.
Abi bu sefer şu midi biz yaralım. Bu mide de biz vuralım artık. Vurun vurun şu mide vurun. Abilerine vurun. Gel gel toplan.
Turret.
Çok güzel öldü o.
By taking them down with their I make
An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Şunun maviyi çalabilir miyiz acaba?
Request backup. You have slain an enemy.
Çok güzel.
Our turret is under attack.
Harikasınız abi ya. Var ya çok güzel paslaştık adamlarla şu an.
the betrayer for the betrayer.
Lan sen niye yedin onu? Ben kaçardım, gel.
Request backup. Launch attack.
Gel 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 yukarıya Benedetta'ya gel abi.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Tertemiz. O Minon ultiyi alıp öyle öldürecektim de Minon ultiyi alamadım.
An ally has been slain.
Nana'yla <laughs> şey adamı tekledi, harika.
Our turret is under attack.
Abi şu Saber'a bir bakalım, beş kill almış. Saber Ovayarro.
You have slain an enemy.
Rahat ol. Rahat ol güzel kardeşim. Şimdi ben bunu çıktım mı abi? Tamam çıkmışız. Bana veriyorsun bir tane antik zırh abi. Şimdi bir antik zırh yeter bana. Ardından şuraya bir şey alırım. Akıllı asa alırım. Saber beni teklemesin. Tek amacımız o şu an. Bir arada size X-Borg oynayayım.
Lord. Our turret has been destroyed.
elli can nereye kaçıyorsun elli canla?
Our turret is under attack. An ally has been good game.
Neyse yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum şu Mino'ya.
Good game.
Tamam Mino geri döndü. Mino hala base atmıyorsun. Niye? Bu sefer gitti ama Mino.
Our turret is under attack.
Çalıda yakalayamazsanız gitti.
Our turret has been destroyed.
Gitmiş. Manyak illa lane'i ittirecek. La oğlum. De git.
I don't mind leading the pack wolf from a Rise to a fall.
An ally has been slain.
Güzel, Saber aşağıda. Saber'dan şu an tek yemeyiz.
There is no good and
An ally has been slain. An enemy has been slain. Good game.
Lan şu cana bak. Kere kesolu adamsın sen. Güzel oynadık orayı.
And who suffered? The betrayed or the betrayer?
Gel abi, burayı ittireceğiz seninle, gel.
Your team Our turret is under attack.
Tamam, geri çekil.
Retreat.
I go, I
Yemin ediyorum ne parmaklarımda ne kolumda güç var şu an ya. Şu an mouse'tan skill'e basamıyorum o dereceyi. Ah be abi, ah be abi.
even power yields.
Dedim ama geri diye be.
Killing spree. Good game.
Hayırdır? Hayırdır Ares kardeşim?
Double kill.
Hayırdır Ares kardeşim? Arkadaşlar siz zıplatabiliyorsunuz da biz zıplatamıyor muyuz?
There
Enemy has been slain.
Çok temiz.
Double kill. Launch attack. Your team destroyed a killing spree.
Öldü abi. Oy, oyun var ya bir hızlandı şu an. Gelen geçen birbirini tekliyor ha.
mercy is for the
Atak Lord abi.
The Lord.
Oyun deli hızlandı. Şimdi ben şuradan ee, bir akıllı asa kim görür? Sen buraya gel.
He will wake up. I
Oğlum.
Request backup.
Tamam gel ama yani buraya gel, adamlar seni bir görsün. Çarp kapışı yapalım yani. Çarp için kapışalım.
great rises energy.
Hah bak bu kadar ya. Ares baba öldü.
An enemy has been slain.
Mis gibi. Solomino ha.
Live forever. One heartbeat is everything.
Ult is ready.
Bir Saber çıkar mı karşıma buradan?
Backup.
Güzel.
By you, their choice, I make them prepare.
Mega kill. Your team destroyed.
Wow! Saber baba. Ben daha iyi tekliyorum bu arada. <laughs> Oyun bitti. Güzel oynadık. Saber'ı bir çıkartmaya çalıştı ama başaramadı arkadaşlar.
Vay babaannem M V P ha. Hadi bakayım altı bir on bir. Güzel bir skordu bu arada. altı bir on bir. kırk sekiz K hasar, yirmi sekiz K aldığım hasar. yüzde elli beşte takım savaş oranı var. İşte Valentina arkadaşlar, boşuna banlanmıyor ya. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Yeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet.
Smash them!
Bugün Clint oynayacağım.
All troops deployed.
Bir aralar çok oynuyordum. Ondan sonra Clint videosu çekmeyi hafif yavaşlattım. Çünkü ikinci video olarak genellikle Clint attığım için sürekli Clint izliyordunuz ve şikayet etmiştiniz. Ama ve lakin baktım ki son zamanlarda Clint videosu gelmiyor diyenleriniz de var. Onlar için bir Clint videosu geliyor arkadaşlar. Ve karşımızda oyunun en lanetli hero'larından bir tanesi mevcut. Bunun da kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Beatrix abi. İki item sonra bin beş yüz iki bin civarlarında kafamıza kafamıza vurabilen harika bir şampiyon Beatrix. Şimdi ben öncelikle cesaret botlarıyla başlayacağım.
Launch attack!
Tamam, bu gelmeyecek. Belli oldu, şurada gizli gizli pusalım bakalım.
I'll make sure justice is served today.
O adamların rotasyonunda ben varım. Aynen, buradan bir çarp geldi.
Don't panic. Clint is on the way.
Burada. Tamam. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Minyonlara dokunmayalım. O dokunursa bizim için çok iyi.
Do what the folks do, Lucy.
Gayet güzel. Çıkmayacağız. Karina çünkü burada bir yerde. Yani rotasyonu takip etmek lazım ki dayak yemeyelim.
I've got a bullet with your name on it.
Beni çekmeye çalışıyor şu an o. Biliyorum ama çekemem. Yani çıkamam. Kusura bakmayın. Karina rotasyonu burada. Biliyoruz, farkındayız.
Try to outrun my bullet.
Çok güzel. Şimdi şöyle yapacağız abi. Ee, karşıda Karina var. Bir avcı darbesi.
Careful! The enemy is missing.
Justice has long arms.
Karina artık bu çalılarda bir yerde pusmuyorsundur değil mi? Yani Turtle var çünkü.
Just a lonely man on his way in the desert. Drop your weapon and hands up.
Bir ulti denemesi yaptı mı? Yapacak mı? Çok işkillendim şu an.
Justice prevails. Uh, do I even have to repeat that?
Listen to your sheriff, boy.
Oy oğlum, aa, o ulti kaç saat sürüyor ya? Ben diyorum abi nefret bir şampiyon.
Ally has been slain.
Alacak bu sefer galiba benden onu.
Attack the turtle.
Ah güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ha geliyorlar. Gördüler ama.
You girls can resist a gunslinger like me. Justice served!
Launch attack.
Gus tekler misin onu kule altı?
An ally has been slain. Careful!
Bravo size arkadaşlar.
An enemy is missing.
Heh, gördü beni, ben de öldüm. Bir de ittireyim bakayım.
I've got a bullet with your name on it.
Abi bitmeyen savaşa dönüyorum.
Enemy has slain the turtle.
Ama tabii buradan gideceğim. Şuraya pusmuş olabilir çakal. Ha pusmamış, güzel.
Justice has long arms. Justice served!
Request backup.
<laughs> Busy.
Safe abi. Safe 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 safe. Ve Gusion daha bak bir kere oynadı buraya. Onda da öldü abi.
Initiate retreat.
Şimdi normal gank'te kill alman lazım senin.
Served! You girls can resist a gunslinger like me.
Request backup.
You can't blame him for that.
Yok. Bak şimdi o adama gene kule altı deneyip ölürsek severim yani bu sefer arkadaşlar.
A lonely man on his way in the desert.
Lütfen ölmeyelim. Teşekkürler.
An enemy has been slain.
Bravo. Arkadaşlar pompalıyı çekti geliyor.
Double kill.
Served.
An ally has been slain. Thank you. You have slain an
Ya Digi yakaladı be. Hepsi geldi. Fiskeye attım ama yemedi abi. Digi'nin ikinci yeteneğine direkt şak diye oturdum. Kötü oldu ama hala gold'um ondan üstün.
Prevails.
Gold'umu üstün tutuyorum.
Uh, do I even have to repeat that?
Kill farkına göre bir iki olmama rağmen. Şimdi abi bu itemi çıktıktan sonra bir kritik. Ardına bir tane e, Gül Altın Meteoru, şu anki ismiyle Midas'ın kılıcı. Ben hala Gül Altın Meteoru diyorum. Bu itemin isminin değişmesine bir türlü alışamadım arkadaşlar.
Try to outrun my bullet.
Gül Altın Meteoru adamdır.
Justice served.
enemy has been slain. An ally has been slain.
Güzel ultisini boşa attı.
Good game.
Aha Gusion geliyor. Gus. Bravo sana be.
Slain.
İşte bu aradığım lezzet, seni fark edemedi. Harika abi.
Served.
Karina umarım gelmez buraya. Şu kuleyi rahatla er eritirim. Gelirse zaten öldük.
Good game.
Güzel abi.
Destroyed a turret.
Attack the turtle.
Attack the turtle. Attack the turtle.
Bence burası iyi oldu. Şu turtle'ı alalım.
Launch attack.
Listen to your sheriff, boy.
Gelin alalım buraya arkadaşlar.
Justice served.
Bence gelemezler buraya. Devam edin.
Launch attack!
Harika.
Initiate retreat! Slain the turtle! Launch attack!
Adamların hepsi kaçtı abi.
Initiate retreat!
Tamam çıkın.
Drop your weapon and hands up. Justice served.
Ally has been an enemy has been slain. Double kill!
Oy güzel hasarlar.
Kill!
I'll make sure justice is served.
Arkadaşlar dikkat edin Beatrix'e. Beatrix solda bir yerdeydi. Güzel. Bak burayı çok güzel topladık. Gir buraya abi. Bak Beatrix geliyor. Dön ona. Dön ona. Dön ona.
You have slain an enemy!
Yes işte bu. Ya yer mi lan Anadolu çocuğu? Çakal o çalıda olduğunu bilmiyoruz mu biz senin? Abi bu avcı darbesini çıkınca ilk yetenek çok fazla vuruyor. Umutsuzluk gibi ama ekstradan kalkan kırdığı için, zırh delmesi olduğu için
Drop your weapon and hands up. Justice served.
böyle kırılgan hero'lara daha çok hasar veriyor oyun başı.
Justice served.
Şimdi bir kritik, bir Midas, ee, bir de duruma göre zırh delme yapabilir. Çünkü Minsittar'lar da tank, ee, şeyleri de tank, Digileri de tank.
Team destroyed a turret!
Sıkıntı yaşamayalım.
Request backup!
Justice prevails. Uh, do I even have to repeat that?
Güzel toparladık bu arada. Yine iyi hasar vurduk.
<laughs> Justice served.
Digi. Abi Lord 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 Lord.
Attack the Lord!
Gel gel bırak oraya gel. Gel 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 gel.
An enemy has been slain.
Bak Beatrix'leri yukarıda, gel abi. Fight atma gel.
Attack the Lord! Slain.
Abi gelsenize.
Attack the Lord!
Ya
Enemy double kill!
kafa çalışmıyor. Kafa kafa. Kafa yok bunlarda, beyin yok.
Okay.
Shut down!
Çalışmıyor abi bir şekilde o beyin duruyor ya.
An ally has
Çıldıracağım abi ya. Hala orada fight atıyor. Oğlum digilerini öldürmüşüz. Sanımız var ya, san var.
Just a lonely man on his way in the desert.
Gel Lord'u Lord alalım ya. Sonra ben sinirliyim abi. Ben ya bırak ya. Ya palavera bana vere bırakın ya.
Be my bullets.
Onu oradan çekmeye çalış. Zaten de.
Justice served.
Alt koridora gideceğim şimdi. Yanlış oyun stratejisi abi. Çok yanlış.
I've got a bullet with your name on it. Justice served.
Ben siz fight atmayın da geliyorum la geliyorum. Beni de bekleyin. Beni bekleyin.
Don't panic. Clint.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill.
Justice served. Justice served.
Abi atak the Lord Sam var. Haydi ha şöyle ya ha.
Listen to your sheriff.
Girelim abi şu Lord'a haydi.
Justice served. Justice served.
Ya illa on iki olmasını mı bekleyeceğiz abi Lord'un? Dal. Alalım ilerleyelim bu. Sen açsın orayı. Ee, ben bir Midas yapacağım abi buradan.
Don't panic. Clint is on the way. I've got a bullet with your name on it.
Fight'larda geri kalmasam çok tatlı olacak da.
Justice served.
Hep bensiz bir fight döndü hep oyunda. Abi lane'leri pushlamıyorum. Ona girme sakın aman ha. Tamam şimdi pushlayabiliriz abi, adamlar yukarıda. Gel mid'i pushlayalım arkadaşlar. Minyonlar yesin bunu. Harika. Gel abi, ikisi yukarıda bak, Lord'u tutmaya giderken burayı sattılar. Çok güzel. Sol tarafta bir yerde Karina var.
I'll make sure justice.
Yetişemiyoruz dayı. Üf, hasar nasıl ama?
Justice prevails.
Güzel hasar.
Justice served.
Gir kuleye, gir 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 gir.
Oha! Hiç beklemiyordum lan o kadar. Aa! Ben ne diyorum ki niye öldüm? Abi şaka gibi değil mi? iki buçuk K hasar vurmuş ya. bin dokuz yüz doksan beş. Kafayı yersin ya. Güzel maçtı. Güzel maçtı. Hızlı bir maç geçti. Kendinize çok iyi bakın. Chat. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.